Beyindeki ventriküllerden bahsedeceğiz. Beynin içinde beyin omurilik sıvısıyla yani BOS'la dolu olan boşluklardır. İçerisinde yer alan ependim hücreleri kaynaklı plexus choroideus'larda BOS sentezlenir. Bu aslında boşlukların doldurulmasıyla oluşturulmuş bir makettir. Yani filmin negatifi gibi düşünebilirsiniz. Buralar aslında beynin içinde yer alan boşluklardır. Ventriculus lateralis'ten başlayalım. Şu an anteriordan, önden bakıyorsunuz. Sağ sollu iki tanedir. Ventriculus lateralis her iki hemisferde birer adet bulunur. İki taraftan septum pellucidum ile birbirinden ayrılır. Şuralarda olacak. Ve foramen interventriculare ile 3. ventriküle açılacak. Lateral ventrikülü 4 kısımda inceliyoruz. Cornu anterius kısmı ya da cornu frontalis dediğimiz kısım. Devam eden uzun parçası pars centralis. Şurada gördüğümüz parçası posterius ya da cornu occipitalis ve aşağıya doğru devam eden parçası cornu inferius ya da cornu temporalis olarak adlandırılmakta. Bunların içerisinde pars centralis ve cornu inferius plexus choroideus'u içeren kısımlar foramen interventriculare ile 3. ventriküle bağlanıyor demiştik. 3. ventrikül yani ventriculus tertius lateral ventrikülden sonraki kısımdır. Aqueductus cerebri ile 4. ventriküle bağlanır. 3. ventrikülün yani ventriculus tertius'un çıkmazlarından bahsedelim. Şurada gördüğümüz recessus opticus, hemen altındaki recessus infundibularis. Şurada gördüğümüz recessus pinealis'tir ve şöyle şurada gördüğümüz recessus ise recessus suprapineale'dir. Burada bir boşluk görüyoruz. Normalde burası dolu. Burada da talamusu birbirine bağlayan her iki talamusun adezio intertalamikası bulunmaktadır. Şu an boşluk olarak görülen yerde. Üçüncü ventrikülden dördüncü ventriküle aqueductus cerebri ya da aqueductus sylvi olarak devam edecek. Burada kanal. Buradan ventriculus quartus yani dördüncü ventriküle geliyoruz. Burada ponsun ve bulbusun arka yüzüyle cerebellum arasında kalan bir boşluktur. Burada da yine 3. ventrikülde de 4. ventrikülde de plexus choroideus bulunur. Yukarıda aqueductus cerebri, aşağıda ise canalis centralis ile devam edecek. Yanlara doğru recessusları bulunmakta. Posteriordan bakıyoruz şu an. Recessus lateralis ve Bu çıkmazların uçlarında subaraknoid aralığa BOS'un geçmesini sağlayacak açıklıklar vardır. Lateraldekilere apertura lateralis ventriculi quarti ya da foramen lushka denilmektedir.
Lateralis.
Lateralde olanlar luschka, baş harflerinden öğrenmeniz kolay olabilir. Aşağıda olup tek olan ise, arkada olup tek olan ise apertura mediana ventriculi quarti'dir ve foramen magendi de denilmektedir. Şuradan canalis centralis ile birlikte medulla spinalis'in içinde devam edecek. Şuradan da hemen hızlıca bir bakalım. Burada lateral ventrikül septum pellucidum'u görüyoruz. Burası üçüncü. ventrikül, ventriculus tertius, aqueductus cerebri ile dördüncü ventrikül açılacak. Dördüncü ventrikülden de canalis centralis ile birlikte medulla spinalis'in içinde ilerleyecek.